Evet, burada mükemmel gün planı. dokuz ile on bir arasında bu e, derin odaklı video kreatif ve yapay zeka, yapay zeka otomasyonu ve günlük görev uygulamamız bugün yapacağız arkadaşlar. Bugüne kadar yaptığımız on üç uygulamayı hatırlıyorsunuz ve bunları hepsini dahil e, tek bir çatı altında topladığımız bir uygulama gibi düşünebilirsiniz. Her yaptığımız işten sonra bir e, görev butonu atanacak. Yani bize görevler oluşturacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iş yükü analizi, hangi şeyi acil, önemli ona göre bir sınıflandırma yapacağız. E, yapay zeka otomasyon zincirini kuracağız. Araç önerilerini sunacak. Dijital asistan ajandasını hazırlayacak. Verimlilik tüyosunu verecek bize. Bu şekilde beş adımla oluşan e, ve bugüne kadar yaptığımız bütün uygulamaları dahil edebileceğiniz bir, e, yani kullanabileceğiniz bir uygulama gibi bir şey uygulama yapacağız. Mobilde, webde, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bugün yüz beş abone olduk. Ee, ve hedefimiz, yani bugün on dördüncü gün, on üçüncü günde hedefimizi tamamlamış olduk. Sizlere verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederim. Ee, izlenme oranımız yirmi altı bin üç yüz seksen üçte kaldı. Ee, bugünle birlikte e, izlenme oranımızı otuz bin yapabilirsek iki hedefimizi de gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Yaklaşık on üç gündür sizlere video atıyorum. Bugünkü videomda on dördüncü videom olacak. Ee, gördüğünüz gibi büyümemiz çok hızlı ilerliyor ve sizin destekleriniz sayesinde çok güzel yerlere geliyoruz. Bugün izlenmelerimizde artış oldu gördüğünüz gibi. <clears throat> Dün bin yüz civarı izlenmişken bugün iki bin yedi yüz, yani iki katı kadar daha fazla izlenmiş. Zaten normalde üç bin civarı bizim için normaldi. En uçuk noktamız on iki Ocak'ta, zaten en iyi izlendiğimiz vakit o zamanmış. Ondan sonra tabii ki biraz düşüşler falan oldu. Bir daha çıkışlar, yükselişler ve yani şu ortalama bizim için üç bin ortalaması gayet ideal. iki bin yedi yüz şu an yeterli mi? Değil. üç binin ortalaması aldığımız için. Arkadaşlar sizin destekleriniz sayesinde bu kadar iyi yükseliyoruz, bu kadar iyi büyüyoruz. Ee, biliyorsunuz on dördüncü gününde sonunda sizlere bir sonraki hedefimizi koyacağız. Hedefimizi belirleyeceğiz. Bugünkü yorumlardan biri e, promptları bizimle paylaşmamı paylaşır mısınız diye bir e, bildiri, bir yorum geldi. Bundan sonra e, ya yorumlara ekleyeceğim promptları ya da e, kanalın açıklama bölümüne ekleyeceğim. İki yerden de istediğiniz gibi alabilirsiniz. E, nasıl isterseniz tamamen bu sizden gelen bir yorum üzerine böyle bir e, yapma kararı aldık. Toplulukta da göstereyim yorumu.
Yorum bulamadım. Bulunca göstereceğim size. Sonra zaten büyük ihtimal şeylere eklerim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. <clears throat> Ha işte burada yorumlara mı geldi? Burada gözükmüyor niyeyse. Böyle arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza geçelim. Uygulamamızı göstereyim. Ee, e-posta. Mesela diyor ki günlük görev listenizi, projelerinizi veya e-postalarınızı buraya yapıştırın. Yapay zeka asistanı sizin için önceliklendirsin, otomatize etsin ve mükemmel günü planlasın. E-postalarımı yap diyelim. Video içerik planla, spor planla, sağlıklı beslenme. Mesela böyle sıraladım. Şu an analiz ediyor. Bakın veri işleniyor. İşte üç metot aracılığıyla bunu yapıyor. Bugün on dördüncü gün videomuz. Yani bu iki haftalık sürecimizin son videosu oluyor. <clears throat> Tabii ki bu seriyi devam ettirmeye çalışacağım. Bu da sizin destekleriniz sayesinde oluyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir grafik tasarlamış. Beslenme düzeni, makro takibi. Burada aynı şekilde haftalık spor antrenman ve burada video içerik stratejileri. Acil önemli dediğini bakın burada renklere ayırmış. Ona göre de <clears throat> sıralamış. Gördüğünüz gibi araç önerileri, ChatGPT ve burada farklı farklı öneriler sunmuş. Buna göre <clears throat> sıfır karar yorgunluğu stratejisi. Yeni bir analiz başlatalım. Başka bir şey diyelim. Ee, reklam ve otomasyon, video, video içeriği, işte e, bunları söyleyelim bakalım. Reklam ve video şeyi olsun. Bakalım bunlardan hiç gibi bir şey çıkaracak.
Evet, burada mükemmel gün planı. dokuz ile on bir arasında bu, e, derin odaklı video kreatif ve yapay zeka çıktılarını revize et diyor. on bir on iki arası otomasyon sistem kontrolü ve hata ayıklamasını yap diyor. on dört on beş arası da stratejik reklam optimizasyonu ve kampanya kurgusu yap diyor. Gördüğünüz gibi bunun için de, e, HeyGen, işte hangi neler araç önerisinde bulunuyor ve trend hook yakalama, otomatik senaryo yazımı, A I video üretimi ve dağıtım bildirimi gibi. Bunları tabii ki buraya kendi yaptığımız, e, yaptırdığımız yapay zeka uygulamalarımız vardı ya, on üç tane. Bunları, e, bu uygulamaya entegre edip ve o şekilde de onları kullanarak veya f-, başka bir şeyler yaptırarak onları kullanarak, e, farklı sonuçlar da elde edebiliriz. Gördüğünüz gibi, e, gayet güzel, e, renklere ayırmış. İşte turuncu olanlar, e, fırsat şeyleri falan. Yani hepsini gayet anlaşılır bir şekilde yazmış. üç bölüme ayırmış. Hangi saatlerde hangi şeyler yapılacak onları göstermiş. E, bence çok iyi bir arayüz ve işçilik olmuş. Yani çok göz yormayan, çok, e, güzel bir, e, şey oluşturmuş. Gayet güzel. E, arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. E, on dördüncü gün ve bir haftayı sonlandı, ikinci haftamızı sonlandıracağız. Yani bu videodan sonra artık ikinci haftamızda sonlanmış oluyor. E, ve içeriklerim beğenildiğini düşünüyorum. Beğenilmesini şöyle anlayabiliyorum. Bu abone sayımdan ve gelen, e, yorumdan, yani iki tane yorum geldi bugün. Onlardan anlıyorum. E, yorumlarda buluşalım. Canlı yayın açarsam, e, şey yapabilir miyiz acaba? Canlı yayına katılır mısınız? İzler misiniz? Orada da Anti-Gravity, bugünkü yorumlardan biri de Anti-Gravity ile uygulama yap diye bir Anti-Gravity'yi kullan demişti. O şekilde de sizlere, e, bir uygulama canlı yayın üstünde uygulama yaparak gösterebilirim isterseniz. E, bunu istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ve bunu sona koymamın amacı da gerçek izleyicilerimizi son şeylerde bulmak. O yüzden dolayı sizleri, e, eğer isterseniz bugünkü videonun yorumlarına, e, yazarsanız canlı yayın yapalım falan gibisinden. Ona göre ben de canlı yayın yapıp, e, ertesi gün canlı yayın açarız. Ve bu şekilde hem sohbet muhabbet ederiz hem de uygulama geliştiririz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, kolay gelsin.